Çözüm önerilerimizi de birkaç maddeyle özetleyeceğim. Birincisi, e, bu çözüm önerileri de nerede bulabiliriz? Çözüm önerilerini şöyle bir, demin size bahsettiğim ikinci yüzyıla çağrı beyannamesi biraz uzundur ama on üç maddede özetlenebilir.
İki yıl öncesinden bahsediyorsunuz.
İki yıl öncesi bir de revize ettik.
Sayın Turhan, çözüm önerileri yok demiştiniz.
Evet, iki yıl öncesini bile bugüne göre revize ettik. Bir on bir madde daha yayınladık. Benzer olanlarını ayıklıyorum. Şimdi diyoruz ki bir kere üretim, üretim, üretim. Ne üretimi? Tarım ve katma değeri yüksek e, ürün üretimi. Tarım bizim baş tacımız. Tarım bize de yeter, etrafımıza da yeter. Yeter ki iyi yapılsın. Biz bütün gücümüzle tarımı destekleyeceğiz. Bütün gücümüzle. Yani çiftçinin gübresini, çiftçinin mazotunu, çiftçinin tohumunu ve çiftçinin alım garantisini sağlayacağız. Böylece biz tarımda üreten, kendini besleyen, saman ithal etmeyen ama ürün ihraç eden ülke konumuna geleceğiz. Acil bunu yapacağız. İki, büyük yatırımlarla derhal katma değeri yüksek ürün üreteceğiz. Buradan biz ancak yatırım yaparız. Şimdi biz bunu yaparken bu ülkeye yabancı yatırım gelmesi lazım. Yabancı yatırımın gelmesi için çok önemli bir şey var Serap Hanım. Yargı bağımsızlığı. Biz bunu sağlayacağız. Yargı bağımsızlığı olursa bu ülkeye yatırım gelir. Ama eğer yargı bağımsız olmaz ise, yani bir telefonla Rahip Brunson serbest bırakılırsa, bir telefonla Almanya'daki gazeteci serbest bırakılırsa ya da senin ekonomini batırırım dediğinde eyvah abi yapma dersen, yargı bir telefonla falancayı gözaltına alıyorsa bu ülkeye yatırım filan gelmez. Merkez Bankası bağımsız olmalı. Başında Nebahat şey mi var? E, Kavcıoğlu mu var? Başım üstüne bağımsız olacak. Çünkü Şahap Kavcıoğlu her ne kadar AK Partili ise de, beraber milletvekili yaptığımız için bilirim, Bayburt milletvekiliydi. Bu ülkenin evladıdır, vatansever bir insandır. Bırakın bakayım Şahap Bey ne yapıyor? Sıkmayacaksınız adamın boğazını. Merkez Bankası'nın başındaki adamı beğenmiyorsan değiştir. Ama bırak bakayım ne yapıyor bir görelim. Sonra bütçe disiplini. Demin size anlattım. Yılın ortasında bütçe patladı. Bütçe disiplini gelmek zorunda. Biz bunu yapacağız. Ya biz bunu yaparak sizin paranızı koruyacağız. Sonra mesela biz dış politika. Demin dediler ki dış politikada of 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 ülkelerin savaşı. Ya böyle naralar attınız attınız ya benim ülkem vallahi Ukrayna'da güzel işler yaptı. Bak Tayyip Erdoğan'ın hükümeti, AK Parti hükümeti Rusya-Ukrayna savaşında vallahi güzel işler yaptı. Tebrik ediyorum.
Onu da konuşacağız süremiz kalırsa.
Güzel işler yaptı. Ama ne oldu?
Rusya Tahıl Koridoru Anlaşması'ndan da çekildi çünkü.
Bakın tahıl koridorunda tahıl koridorunda Rus Türkiye güzel işler yaptı.
Evet.
Gurur duydum. Ama ama efendim
Akdeniz'de, Libya'da yapmadı mı hoca ya? Akdeniz'de, Libya'da, Amerika'da. Yani Amerika'daki o Türk evine ya.
bir dakika, bir dakika, bir dakika ya, tam güzel konuşuyorum AK Parti hakkında. Niye kesiyorsun ya?
Yok ya, onlar da söyle
Size müsaade edin,
Rusya
yani, unutma diye, unutma diye söyledim.
güzel konuş.
Rusya-Ukrayna savaşında Rusya-Ukrayna savaşında
Onları da unutma diye söyledim.
Aması gelir birazdan.
Ha, aması <laughs>
Rusya-Ukrayna savaşında alkışladık.
Ben bu programda T V yüzde defalarca Ali Bey de şahittir, alkışlamışımdır. Ama bugün Rusya tahıl koridorundan çıktığını ilan etti. Gücümüz buraya kadarmış. Keşke daha güçlü olsaydık. Keşke tahıl, tahıl koridorundan çıkarmasaydık Rusya'yı, ikna edebilseydik. Bak güzel iş yaptık, olmadı. Ha, dış politika iyi mi? Hayır. Suriye'de, Irak'ta, Yunanistan'da gelip oradaki paşalar mangal yapmayacak benim Kardak kayalıklarında kardeşim. Sen caydırıcı olacaksın. Sonra Akdeniz'de tabii ki mavi vatanda haklarımı arayacağım. Tabii ki petrol arayacağım. Aman gönderip de gemiyi sonra bakıma çektim bahanesiyle terso yapmayacaksın. Bakın bütün bunların hepsi bizim caydırıcılığımızı götürüyor. Bak Rusya, Ukrayna'da güzel iş yaptık. Ama onun dışındaki her yerde zamanım yeterse niçin kötü olduğunu söylerim ama ben çözüm konuşacağım. Biz akılcı dış politika yapacağız. Rusya'yla da işimizi göreceğiz. Amerika'yla da, Ukrayna'yla da, Yunanistan'la da. Ama öyle bir caydırıcı gücümüz olacak ki Yunanistan bizi oradan nanik yapamayacak. Gelip de gelip de gelip de benim gemilerime taciz ateşi yapıp kaçtığında bilecek ki Türkiye onun kafasına iner yetmiş dört Harbi'nde Rus, e, Kıbrıs'ta olduğu gibi.
Onun için de savunma sanayin güçlü olacak.
O caydırıcı gücü kullanacağız. Devam ediyorum. Mesela biz yeni anayasa yapacağız. Bu ülkede barışı da sağlayacak olan şey budur ve bütün bu saydıklarımın güvencesi de tek adam sisteminden derhal kurtulmaktır. Yani parlamenter sisteme geçip, bakın parlamenter sistem tek başına bir işe yaramaz. Açık söylüyorum. Vatandaşıma da söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi ya da Millet İttifakı size sadece güçlendirilmiş parlamenter sistemle gelirse oy moy vermeyin kardeşim. Vermeyin ya.
Şimdi e, Kılıçdaroğlu'nun Amerika'da bir açıklaması vardı.
Bir işe yaramaz.
Ukrayna'nın yanında yer almamız gerektiğini düşünüyorum demişti. Şimdi hem Ukrayna'nın yanında alıp hem Rusya ile nasıl e, bu tarz masaya oturacağız?
Tabii yani. Çok güzel iş yapılır. Tabii ki nasıl ki Atatürk Hatay'ı bir kurşun atmadan aldıysa, üstelik de Suriye ile aynı masaya oturup, yöntemler çok kolay, diplomatik işleri yapacaksınız. Rusya'ya gitmiş, Ukrayna'ya saldırmış. Hak ihlali var. Orada savaş ilan etmiş. Tabii ki biz mağdurun yanında olacağız. Rusya'yı çekip çevireceğiz ama Rusya'yla bir yandan diyeceğiz ki kardeş yapma, bir yandan diyeceğiz ki gaz anlaşmamızı yapalım. Dostluk başka, alışveriş başka.
Rusya kabul edecek mi peki bunu?
Bakın burada kişisel hırslar yürümez Serap Hanım. Milli menfaat, milletin menfaati ön plana. Recep Tayyip Erdoğan oraya hava atmaya gitmedi. Seçilme, hava atmak için seçilmedi. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bütün insanların çıkarını korumak için Cumhurbaşkanı oldu. Yani kendi karakterinden gerektiğinde vazgeçip ülkesi için çalışacak. Onu söyleyeyim. Devam ediyorum.
Tam öyle yapıyor işte.
Toplumsal barışı ve huzuru sağlayacağımızı söylemişiz iki sene önce ve yapacağız. En önemli şey devlette liyakat.
Ya terörün beli kırılmış, ya Türkiye'deki terör bitmiş, ya huzuru sağlamak için ne yapılması gerekir? Yani dünyadaki bütün say yani
Ee, eğer ben bir ben bir sayayım şunları. Bak huzuru Ali Bey, huzuru aynı şekilde Türkiye Yüzyılı Vizyon Projesi'nde iki numaralı madde olarak Tayyip Erdoğan söylüyor. Huzur.
Şimdi sen diyorsun ki huzur sağlanmış. La madem sağlanmış niye Tayyip Erdoğan ikinci sıraya huzuru yazmış?
Ya sağlamış de sağlanacak diyor. Ya bu devam edecek diyor.
Arkadaş sağlanacak diyor.
Evet.
Demek ki sağlanamamış.
Evet, sağlanmış.
Heh, ikinci sıraya koymuş huzuru.
Sağlanmasaydı İçişleri Bakanı çıkıp demezdi ki Türkiye'de yüz kırk tane terörist var, onların da yaka numarasını, ayakkabı numarasını biliyoruz demezdi.
Tayyip Erdoğan yalan mı söylüyor?
Hayır, sağlanmışız diyor, devam ettireceğiz diyor.
Hayır. Huzuru sağlayacağız diyor.
Tamam.
Devam ettireceğiz diyor.
Ee, Sayın, Sayın Saraç'a da söz vereceğim.
Devam edeyim. Devam edeyim.
Lütfen bitirin.
Moderatör izin verirse ben içlerini açayım.
Lütfen.
Şimdi açmayacağım. Başlıkları söylüyorum ama eğer ihtiyaç olur da arkadaşlar da isterse içini de açmaktan büyük bir keyif alırım.
E içi boş hocam, açmana gerek yok diyor.
Ee, söyleyeceklerimi dinlemeden içi boş dedi.
Yok, söylediklerinin içi boş.
Ben seni millete havale ediyorum.
Söylediklerinin içi boş.
Biz huzur diyoruz, içi boş oluyor. Tayyip Erdoğan huzur diyor, alkışlıyor. Şimdi ben ne diyeyim Serap Hanım? Allah billah aşkına ben...
Yaptık diyor, devam ettireceğiz diyor.
Ha güzel, peki. Tamam, ben bunu da vatandaşımızın o güzel aklına bırakıyorum.
Vatandaş dinliyor zaten, biliyor.
Devlette liyakat. Bakın devlette liyakat olmazsa olmaz. Devlette liyakatı sağlayacağız. İçini gerekirse açarım. Seçim yasası mutlaka değişmeli. Bir liderin iki dudağı arasında olmalı. Bu lider ister Kılıçdaroğlu olsun, ister Tayyip Erdoğan olsun. İki dudağı arasında milletvekili çıkmaz. Halk seçecek. Bunu da mutlaka yapmamız lazım. Mesela kamu ihale kanunu. Ya yüzden fazla kere değişti Allah billah aşkına. Kamu ihale kanununu rekabet edilebilir yapacağız ki yetim hakkı yenmesin. Şeffaf yapacağız. Bunların örnekleri var mı? Vallahi belediyelerimizde var. Ankara Belediyesi, İstanbul Belediyesi kamerayı koydu ihale salonuna, canlı yayın yapıyor. Buyur izle diyor ya. Buyur izle diyor ya. Bütün ihale evrakları yayınlanıyor. Bir tane eksiği yok. Başka bir belediyede var mı? Yok. Şimdi bunları Türkiye'de yapmaya devam edeceğiz. Ee, Bir diğer maddemiz Sayıştay. Sayıştay şu anda neredeyse yok edilmeye çalışıldı ve neredeyse yok. Artık biz, burada şimdi Deniz Yavuz Yılmaz'ın da kulağını çınlatalım. Böyle Sayıştay'ın evraklarını öyle bir okuyoruz ki, öyle bir deşifre etmek zorunda kalıyoruz ki, açın tweetlerine bakın Deniz'in neler yazmış. Sayıştay tamamen özgür kalacak. Yani C H P iktidarında bizi eleştirecek. Diyecek ki sen şurada yanlış yaptın, hemen düzelteceğiz. Sayıştay tamamen gerçek işlevine e, kavuşturulacak. Mesela diyoruz ki bakın çok önemli bir şey bu.
Hızlıca toparlayalım Sayın Atıcı.
Bir iki cümle daha söyleyeceğim, çözüm önerisi bu. Diyoruz ki bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir kesin hesap komisyonu kuralım. Bunun da kuracağız ve bunun da başına, bu komisyonun başına ana muhalefet partisinden kim isterse onu oturtacağız ana muhalefet. Neden? Bizi takip etsin diye. Bugün komisyonlarda, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki komisyon bir tanesinde muhalefetin başkanlığını yaptığı yeri yoktur. Bir tanesinde, bak iki demiyorum, yoktur. Daha sonra mesela eğitim sistemiyle ilgili her şeyin başı eğitim. Eğitim sistemini C H P aklına göre değil, bakın söylüyorum, C H P aklına göre değil, milli menfaatlere göre yapacağız. Milli menfaat nedir? Çocuğun yüksek yararıdır. Ona göre yapacağız. Aile destekleri Kanununu çıkaracağız. Buradan söylüyorum, artık gidip de kimseye el açmayacaksınız. Kimse size artık odun kömür getirmesine gerek kalmayacak. Aile desteği sigortasını alacaksınız, paranla gidip kömür alacaksın. Yani sana Temmuz ayında kömür getirildiği zaman ekmek almak için o kömürü satmak zorunda kalmayacaksın. Her ay gideceksin, ihtiyacın varsa Temmuz'da da, Aralık'ta da, Ocak'ta da, Şubat'ta da aile desteği sigortasını ayarlayacak, alacaksın. Son olarak da şunu söyleyeyim, daha var ama en çarpıcı şunu da söyleyeyim. Bir kere merkez yönetim ile, merkezi yönetim ile yerel yönetim dengesini mutlaka sağlayacağız. Yani C H P baştayken bir AK Partili belediyeye eğer desteğini esirgerse bunun önüne geçecek kanun çıkaracağız. Kimse geçemeyecek. Yerelde ne istiyor? Mesela Yozgat'ın neye ihtiyacı var? Ben Yozgat'ı bilmiyorum mesela. Yozgat Belediye Başkanı biliyor değil mi, AK Partili? O ya da M H P'li, neyse H D P'li. O diyecek, merkezi hükümet yapacak, engellemeyecek. Böylece biz milletin desteğini bu şekilde sarf edeceğiz. Yani yerelde ödediği e, e, ev vergisi, konut vergisi, su parası ile devlete ödediği gelir vergisini birleştirip vatandaşa sunacağız.
Peki.
Böyle olursa biz kalkınırız.